Şimdi beyanname verme vakti. Gelir vergisi mükellefleri. iki bin yirmi bir yılı gelir vergisi beyan dönemi başladı.
Kimler beyanname vermeli ve nasıl beyanda bulunmalıdır?
Ticari, zirai ve serbest meslek kazancı elde eden mükellefler yıllık gelir vergisi beyannamelerini elektronik ortamda, beyana tabi geliri sadece kira, ücret, menkul sermaye iradı veya diğer kazanç ve iratlardan ibaret olan mükelleflerse beyannamelerini hazır beyan sistemi üzerinden yedi yirmi dört kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde verebilirler.
Vergi borcumu nasıl ödeyebilirim?
Verginizi başkanlığımıza ait İnteraktif Vergi Dairesi ve G İ B mobil uygulaması üzerinden anlaşmalı bankaların şubelerinden, kredi kartları, banka kartları veya banka hesaplarından, P T T işyerlerinden ve tüm vergi dairelerinden iki taksit halinde Mart ve Temmuz aylarında ödeyebilirsiniz. Unutmayın, beyanname vermek için son tarih otuz bir Mart. Ayrıntılı bilgi ve özellikli durumlar için hazırlanan rehber ve broşürlere w w w nokta gib nokta gov nokta t r adresinden ulaşabilir veya Vergi İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Vergilerinle geleceğe güven. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.